Ege Ligi'nin final müsabakaları oynanıyor. Fikir ve görüşlerinizi bizimle paylaşır mısınız hocam?
Hocam biliyorsunuz sekiz Ocak'la başlayan bir Ege Ligi e, müsabakası başladı. İlk ayağı yine aynı bu salondaydı. İkinci ayağı e, Uşak'ta yapıldı ve son ayağı artık e, Manisa Muradiye ilk başladığı noktada son finalini yapıyoruz. Tabi burada aslında amaç Türkiye Karate Federasyonu'na, ülkemize iyi sporcular kazandırmak. Bunun sebebinin altyapıdaki sporcularımızın güçlenmesi. Minik yıldız veya büyükler kategorisinde. Dolayısıyla bu tür aktiviteleri kazanmak her zaman kazandırır. Türk karatesi kazanır, gençlerimiz kazanır ve aynı zamanda sporcularımız kazanır. Aynı zamanda burada hakemlerimiz de ciddi anlamda gelişim elde ediyor. Yakın bölgelerde ve Avrupa dünya hakemlerimizle beraber maç yapma fırsatı elde ediyorlar. O yüzden e, herkese kattığı bir değer olduğuna inanıyorum ben bu tür müsabakaların.
Türkiye Karate Federasyonu'nda büyük bir hareketlilik var. Bu konuda neler söylemek istersiniz hocam?
Şöyle yeni bir yönetim aslında e, ciddi anlamda emek veren insanların elinde gecesini gündüzüne katmış, aynı zamanda emek veren insanlar bir araya gelmiş bir topluluk halinde. Herkes elini taşın altına bırak, gövdesini altında e, taşın altına koyuyor. Dolayısıyla emekler var. Bu emeklerin de karşını bu yıl kayıp yıl olarak her ne kadar görülse de ciddi anlamda bir ivme kazandığına inanıyoruz. Ve Türkiye Karate Federasyonu bu işin e, ciddi anlamda yükünü almış durumda. İllerde üstüne düşen vazifeleri yaptığı sürece kulüpler de aynı şekilde ve herkes kazançlı çıkacak aslında. Yorgun bir federasyonu aslında biz devir aldık buradayken. Ama şu anda bu yıl kayıp yılı olmasına rağmen ciddi başarılara ben imza atacağına cani gönülden inanan insanların arasındayım tabii ki.
Hocam Ege Karate Ligi hedeflerine ulaştı mı acaba? Bu konuda ne söylemek istersiniz? Amacına ve hedeflerine ulaştı mı?
Yani hedeflere ulaşmak konusunda kimin hedefi ne kadardır ona bakmak lazım. Ama her ne kadar ulaşmamış dahi olduğunu düşünürsek bile yakın zamanda ciddi anlamda hedeflerine ulaşacağını, önümüzdeki yıllarda çok daha iyi ses getireceğine ben yürekten inanıyorum.
Hocam antrenörlerden, kulüplerden çok olumlu e, geri dönüşler e, alıyoruz. Bunu ilerleyen dönemlerde de yine sürdürmeyi düşünüyor musunuz bu ligleri hocam?
Yani liglerin her zaman faydası var. Bütün illere en alttan en üstüne kadar. Dolayısıyla bu liglere katılmak herkese fayda getireceğine inanıyorum. Çünkü yetişen sporcular ülkemizi yarın öbür gün uluslararası arenalarda ciddi anlamda temsil etme kabiliyetine sahip olacak. Buradan çıkan sporcular, burada çıkan antrenörler, burada çıkan hakemler dolayısıyla e, bizleri, ülkemizi temsil edecek. O yüzden faydalı olduğunu düşünüyorum ben.
Hocam son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben tüm katılımcılara çok çok teşekkür ediyorum. Verdiğiniz emeklerden dolayı sizlere de çok teşekkür ediyorum. İnşallah herkes umduğunu elde etmiştir ama herkes kazanmak için geliyor. Tabii ki bir kişi kazanacak burada her kategoriden. O yüzden herkesin e, gönlünde yatan aslanın ben <laughs> inşallah e, kazandığını umut ediyorum. Herkese başarılar diliyorum. Emeğinize sağlık hocam. Teşekkür ederim.